Vusale Abbasova, Azerbaycan Space Televizyonu Türkiye temsilcisiyim. Efendim, bugün de D8 zirvesiyle Türkiye dünya ülkelerini İstanbul'da ev sahipliğiyle İstanbul'da topladı ve çok önemli maddeler gündeme geldi. Özellikle Azerbaycan'ın burada özel misafir olarak, onur konağı olarak iştirak etmesi bizi ayrıca gururlandırdı. Azerbaycan'ın haklı sesini her zaman dünyada seslendirirsiniz. Bizim hassasiyetlerimizi her zaman seslendirirsiniz. Bunun için size ayrıca teşekkür ediyoruz. Ay sonu Bakı Tiflis Kars Demiryolu hattı faaliyete başlayacak. Bunun temeli atılarken çokları bu proyektin reallaşmağını inanmırdılar. Sizin düşünceniz neydi o zaman ve şu an?
Ben inandım. Ve şimdi de bitti. İnşallah ay sonu açılış için Bakü'deyiz. Ve sadece onu yapmayacağız. İnşallah 2 günümüzü oraya ayırdık. Hem Bakü Tiflis Kars Demiryolu'nun açılışını yapacağız. Biraz da onunla beraber seyahat edeceğiz. Güzel olur değil mi? Heh. Bir de tabii yüksek düzeyli stratejik konsey toplantımızı da yine aynı şekilde orada yapacağız. Dolayısıyla bu ay sonu Türkiye, Azerbaycan, Gürcistan böyle güzel bir buluşma olacak. Ama birçok yerden tabii İlham kardeşim davetler yaptı. Onlar da inşallah gelecekler. Beraberce bu güzel anı kutlayacağız. Buyurun.